Selam YouTube, ben Yusuf. Bugün Ark Survival Evolved serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde daha iyi metal kasmak için, base'imizin ekonomisini güçlendirmek için metal açısından dağlara geldik ve burada bir adet Argentavis var, 700 seviye. 1500'de ağırlığı var ve biz bunun seviyesine daha çok ağırlığa verdiğimiz zaman daha da güçlü olacaktır. Zaten bir saniye. Şimdi bunu kendimize çekelim, takip ettirelim, kızdıralım. Bunun yanında Ankilo da eğitiriz. Onlarla güzel bir metal kasarız. Etrafta yırtıcı bir dinozor olmadığını emin olalım ki bir şey göremedim. Ankilomuz argemiz geliyor. Hemen oklarımızı atalım. Ben biraz ok yapmıştım. İyi, güzel torpor veriyoruz şu an. Ama bana vurursa tek yerim. Kuşuma saldırsın. Kuş vurma ona. Pasifte kal. Ama bana gel bana. Benle işin var. Kuşla işin yok. Bana vurma, şöyle gel. Neredesin? Kaçmaya mı çalışıyorsun? Ha, tamam. İndi zaten kendi kendine. Kuşu orada bırakmayalım. Raptorlar geliyor. Takip et. Aynen. Tam zamanda çektik. Güzel. Sen bir aşağı in. Şimdi Arge yukarıda bayıldı. O biraz kötü oldu. Şu indirip yukarı gidelim. Burada karno var. Bizi görmemesi lazım. Kuşu güzel yere kondurduk. Tamam. Tam istediğin gibi şu an. İçinde et olması lazım bunun. Ki zaten baya baya var. Hatta lezzetli et varmış bir sürü. Bunları hemen içine atalım. Uyanmasını bekleyelim diyecektim. Uyandı hemen. Heh, dünden razıymış ya bizimle olmaya. O zaman seni dur, davranış. Takip mesafesi en düşüğe çekelim. Sen beni bir takip et. Bu arkadaşı base'e götürelim. Tekrar geri gelelim arkadaşlar. Evet gençler, Arge'mizi takip ettire ettire buraya getirdik. Şimdi yere de kondurduk kendisine. Bu konar birazdan kendi kendine. Şimdi buna bir eğer yapalım. Bir tane de ankilo bulmaya gideceğiz. Yalnız şurada bir Rex var. Evet, Rex şu an bizim üzerimize doğru resmen geliyor. Ne yapsak Rex'e? Dinozorlara saldırmasa inşallah ya. Şöyle kenara çekelim biraz. Kuşlara falan saldırmasını ise hatta bu kuşa saldırmasın yani, direkt evin üstüne mi koysam ne yapsam, neyse dursun burada. Bir şey olursa kaplan maplan saldırır zaten, döverler onu her türlü. Ama bizim Diplo'ya net saldırır. O yüzden bir döndürelim hayvanı. Bu arada Diplo eğittik evet. Kolay oldu eğitmesi. Ki Rex geldi buraya kadar.
Ama bugün okulda o kadar çok kitap verdiler ki. Evet, okullar açıldı ilk gün. Yapacak bir şey yok. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Argentavis seyrini bir açalım. Argentavis, kitin, keratin, lif. Şu kitin keratin işi benim canımı sıkıyor ya. Bunun dışında 10 numara olacak da. Keratin kitin bu kadar var bunun içinde. Kaplanda vardır belki. Deri çok var. Keratin de var. Kitin yok mu kaplanda? Yok. Aynen. Arge'yi zaten yeni ettik. Onda olamaz. Şu demircinin içine atalım hepsini. Ve evet, Argentavis seyri yapabiliyoruz. Bak adam ne güzel ark oynuyor. Daha az önce Valo girdim, kanser oluyor. <laughs> Öyle ya, Valo biz de zorlanıyoruz. Kuşun biraz hızına basmak lazım bu arada. Çok kötü bir hızı var. Hatta hasarı kaç bunun? Fiziksel orta seviye. Yani iyi de değil, kötü de değil. Rex'i bununla öldürürsek level kasarız aslında. Rex'e bir daldım ya. Sen bağırana kadar ben senin canını yarıya indirdim zaten. Evet, Rex'i çökertelim. Biz daha güzel Rex bulur onu eğitiriz nasıl olsa. Bu Rex'le bizim işimiz yok. 475 seviye. Ben size 700, 500 seviye, 600 seviye falan eğitirim yani. Selamlar. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Hayır, yayın bir tek sizde donmuyor. Benim internetim çok kötü olduğu için yayın şu an gerçekten donuyor. Buna benim hiçbir çözümüm yok. Ve Rex'i çökerttik arkadaşlar. Üzerindekileri topladık. Güzel, kuşa en azından biraz seviye geldi. Ağırlık verelim. Biraz hasar. Sonra hız. Evet, hızı birazcık daha düzeldi. Şimdi bir ankilo bulacağım ve tekrar karşınıza geleceğim. Şimdi gençler bir tane ankilo bulduk. 475 seviye ama hatta şuradan bulduk, yerini göstereyim. Bak burada. Diğer ankilolar da burada zaten arkadaşlar ama ben bunun seviyesini pek beğenemedim. Yani 475 ama daha iyisini belki bulabiliriz. Ya da hiç aramakla uğraşmayalım. Biz direkt bunu base'imize götürelim, buna eğitelim ya. Bak base hatta şurada zaten. Atalım aşağı, eğitelim bunu, temleyelim. Bu bizim olsun. Zaten şu an fazla bir okumuz da kalmadı. Yüksek seviye bulursak bayıltamayabiliriz.
Buraya bırakalım. Şuraya bir konalım. Arge'nin yemeği var zaten. Yanımızda bol bol meyve varmış hazırdan. Sadece baymamız gerekiyor. Tamam. Dinozorları pasif alalım da saldırmasınlar. Gel buraya kanka. Tamam, sen her türlü bayılırsın. Zaten bayağı bir torpor veriyorum. Son ok daha atacağım. Ondan sonra kendi bayılmasını bırakacağım. Fazla ok harcamaya gerek yok. Zaten bayıldı. Hemen önce mejo meyveleri, sonra ardından diğer meyveleri içine bırakıyorum. Bu evcilleşene kadar biz de bunun eğrini yapalım. Ankilo eğri. Tamam, basit yapılıyor. Yani demircimize koşalım. Abi senin laptop kaç para? Benim laptop ben aldığım zaman 25 milyardı arkadaşlar. Şu an 45 olmuş. Ankilo de yaptık. Lost Island'da oynuyoruz aynen. Haritamız Lost Island. Şu seviye gelmiş. Ağırlık şu an iyi. Biraz hız basalım ya. Almaya değer mi? Almaya değer. Değer evet. Alabilirsin yani, oyun kaldırıyor. Sadece biraz hafıza kartı lazım. Hafızası çok fazla değil. Ya 500 GB falan hafızası var ama yeterli değil yani fazla. Evet, ankilomuz da şahlandı. Buna da eğrimizi takalım. Şöyle bir tane kuyruk vuralım. Güzel. Evet, o zaman şimdi metal kasma yerine gidiyoruz. Evet, metallerimizin olduğu yere geldik arkadaşlar. Şimdi burada biraz metal kasacağız. Burada bittikten sonra ana metal kasma yerimize gideceğiz. Başka bir dağ var. Ki o dağı zaten biliyorsunuz. Bir önceki bölüm Pterodon'la gitmiştik. Atlar var yine. Şurada iki tane daha metal kayası varmış. Onları da kıralım. Hadi artık. Güzel, buna da vur. Çok iyisin. Daha ağırlık gram bile artmadı. Biz hemen o büyük olan dağların oraya gidelim. Sağlam bir metal toplayalım, öyle gelelim. Evet, metallerin olduğu yere geldik tekrardan. Vur bakalım Ankilo. Ankilo vurmuyor. Biz vurdurtacağız illa bir şekil. Takıldık galiba. Aynen, şöyle bir tekrar alalım. Bir dakika, hangi tuşla alıyorduk ya? Bir dönelim iyice ya. Basmıyor. Süresi var, bekleme süresi. Tamam. Ankilo vur artık. Lost Island mı? Evet. Lost Island'da oynuyoruz. Güzel, şöyle bir metal kasalım diyecektim. Ankilo düştü. Vur Ankilo. Vurdun gol olsun hadi. Güzel, şu an bayağısını kastık. Aynen öyle. Büyük kayaları çökerttik bile. Şurada da biraz metal kayası var.
Ya dediğim gibi gençler, daha şu an ejderhalara falan daha geçmedik. Geçersek şey yaparız. Burada yayın chatiyle konuşuyorum. Şurada da metal gördüm. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Patlat, patlat, patlat. Ayı mı lan bu? Piyomya mı? Oha, ayı zannettim Piyomya'yı. Bunda ne işi var ayının? Şu an başka metal kalmadı diye düşünüyorum. Belki spawn olduysa tekrardan. Biraz şuranın etrafına dolaşalım. Burada çünkü metal çıkıyor. Bugün bana araba çarpıyordu, okula yetişmeye çalışırken al işte. Sağına soluna bakmadan acele edersen öyle olur. Hayır, okulun ilk günü zaten, neyin acelesini yapıyorsunuz ki? Sanki çok önemli bir şey olacak. Yoklama bile almıyorlar. Güzel. Buradaki metal kayalarımızı da patlattık. Aynen öyle. Şurada var sanki bir tane. Aynen. Gözümden kaçmadı. Burada metal kayamız kalmadı. Ve şurada var. Evet, tekrar spamlanmış bu arada bunlar da bir kırdıklarım. Kır artık. Sabah oldu, seni bekliyoruz. Bugün kır. Evet, şaşırtıcı şekilde hala ağırlığımız gram artmadı bile. Burada biraz daha metal kayamız var. Bunu da kır. Biz birazcık daha kasalım arkadaşlar. Ondan sonra base'e gideceğiz. Evet gençler, şimdi metallerimizi kastık, base'imize geldik. Ankilo'daki metallerin hepsini tek tek alacağız. Hareket edemiyorum haliyle. O zaman şöyle yapalım. Ata ata gideceğiz yine. Klasik şaşmaz. Şunları atalım. Şu grubu alalım. Bir tanesi kaldı. Onu alacağım şimdi. Şunları da aldık, tamam. Şuraya da atalım. Tam kapının önüne gelmedi ama olsun. Aldım. Şuraya atalım. Buradan alsam üçü de gelir mi? Geldi. Çok iyi. Neredeydi? Şu taraftaydı. Rafiner ocağımız. Şöyle atalım. Çarptılar lan buraya. Şöyle tek seferde ileri atarız herhalde. Yok, yetişmedi. Şöyle atalım, tamam.
Evet. Metallerimizin hepsi burada pişecek. Odun yokmuş yalnız şeyin içinde. Hemen odun atalım. Bu bir tık hızlı pişiriyor. Rafiner ocağımız biraz gelişmiş modla yaptığımız için. Şuradan metal alıp şöyle yapalım ya. Ankiloyu kapının önüne getirelim. Çok uğraşıyoruz. Şöyle arka tarafa geçebilirsem. Tamam, yer varmış zaten. Dur şöyle biraz Heh, tamam. Şuraya doğru atalım. İyi güzel çarpmadılar bize. Aynı şekilde şunları da atalım şu şekilde gençler. Tek seferde bunları da oraya atarız. Şöyle yolladım. Şu üçlüyü atalım direkt içine. Üçlü değil, daha fazlası gelmiş. Bunu alalım. Buraya atalım. Kaç tanesin sen? Seni de alalım. Yetişmiyor. Şöyle attım. Şöyle bastım. Şöyle de yaptım. Tamamdır. Evet güzel. Metallerimizi kastık. Yeni dinozorlarımızı da eğittik. Bakalım metallerimiz birazcık pişecek şimdi onlar. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun yavaştan sonuna geleceğiz ama ondan önce bizim 25 tane bayıltıcı okumuz var. Yani demin yaptık. Şu brontomuzu bayıltacağız. Evcilleştireceğiz hatta daha doğrusu. Kapanışı bununla yapmak istedim. En azından narko toplayacak bir hayvanımız olur. Abi okulun yok mu? Yok kankam, ben okula gitmiyorum. Lan boşa gitti o. Kafaya sıkmaya çalışıyorum da. Size vurmaya çalışacak çünkü o vurmasın. Ya gövdeden kafadan bence fark etmiyor. Şöyle direkt gölgeye sıkalım. Ok kaybetmeyelim. Şu oku da atacağım. Kendi kendine bayılır diye düşünüyorum. Biraz bekleyeceğim. Aynen bayıldım. Geri takip bizi takip etmiş. Teşekkür ederim kankalarımız. Hoş geldin. İsmim bir komiğime gitti. Hareket hızımızı arttıralım. Şu bütün mejoların hepsini atacağım içine direkt. Artık Diplodocus'la işimiz kalmayacak. Bu ayağa kalktığı zaman. Evet, Brontomuz da geldi. Eğrini de yapmıştım. Ben şöyle attım içine. Bakalım bir kuyruk vuralım. Güzel. Bayağı direkt tek seferde 200 narko topladı zaten. Ve otların bol olduğu bir yere gidersek daha da fazla toplar. Şu şekilde şöyle bir kuyruk vuralım buraya. Güzel oluyor.
Bu seri kaç güne biter hiçbir fikrim yok ama bu harita çok büyük. Yalnız benim hayvanıma bir şey saldırıyor. Onu kurtarmam lazım. Seni aynen. Tamam, hedefe saldır aldım, onu tokatlar. Bronto'ya da gidip kuş saldırmış. Şurada bayağı bir ot topluluğu var. Bunlara bir vursak ne kadar çıkar acaba? Oo, bu 1000 tane topladı bile tek seferde ya. Çok iyi Bronto. Evet, yine ot toplayıcımızı da bulduk. O zaman videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.